Buyurun arkadaşlar, buyurun.
Ee, benim yönüm güvenlik hakkında daha çok.
Evet.
Bu kadar veriden bahsediyoruz ve bu kadar verinin aynı paralelde güvenliği de bizim için önemli bir noktada yer alıyor. Bunun için teknolojide yeni neler yapılıyor bu verileri koruyabilmek için?
E, bu ciddi problemlerden birisi. Şöyle, e, burada birkaç tane güvenlik denince, şimdi bizim Türkçenin böyle bir makus talihi var. E, İngilizce'deki beş tane farklı kelime sayabilirim size, Türkçe güvenlik olarak çevriliyor. Yani mesela reliability de güvenlik olarak çevriliyor, security de güvenlik olarak çevriliyor, trust de güvenlik olarak çevriliyor, değil mi? Veracity de, e, veracity de güvenlik olarak çevriliyor. İşte az önce konuştuğumuz neydi? Yani böyle beş altı tane kelime var. Hepsini güvenlik olarak çeviriyoruz Türkçe'ye. Ee, şimdi güvenlikle neyi kastettiğimiz burada önemli. Ee, privacy mesela mahremiyet olarak çevirdiler Türkçe'ye. Yani benim verimi başkası görebilecek mi? Benim mahrem bilgim sonuçta. Bu ne kadar bana özgü kalacak? Ne kadar insanlar buna erişebilirler? Facebook'ta paylaştığım bir bilgi. Bir de verinin data governance denilen bir kavramı var. Verinin sahibi kim sorusu da var. Yani sizin Facebook'ta yazdığınız bir mesaj Facebook'un malı mı, sizin malınız mı? Facebook bunun üstünde istediği her şeyi yapabilir mi? Bu da ayrı bir tartışma. Şu anda biliyor musunuz son durumu nedir? Facebook'ta yazdığınız şeyler Facebook'un istediği her şeyi yapma hakkı var mı?
Fotoğraflar için öyle. Haber çıkmıştı.
Şu anda bütün so-, so-, e, sosyal kullanıcı sözleşmesinde bu sosyal ağdaki bütün bilgiler o ağın, yani Facebook'sa Facebook, Instagram'sa Instagram'ın malıdır deniliyor. Ve siz bunu imzalayarak giriyorsunuz. Okursanız o sözleşmeleri imzaladığını görürsünüz. Kimse okumadığı için bilmiyor ama böyle bir şey var. Mesela Instagram'la ilgili şöyle örnekler var. İşte Instagram'da siz, e, ben şeyde radyo programı yapıyorlar. Halkı bilinçlendirmek için böyle radyo programları yapılıyor. Mesela de şöyle çarpıcı örnekler üzerinden anlatıyorlar ki akılda kalsın diye. E, mesela diyor ki sen diyor bebeğinin resmini çektin, Instagram'a koydun. Ertesi gün bir bebek maması markasının reklamını da görebilirsin. Ve herhangi bir hak iddia edemezsin. Yani daha akılda kal- kalıcı olsun diye. Yani sosyal ağlar üzerinde e, paylaştığınız, yazdığınız her şey o ağın bir malı olarak kabul ediliyor. Şimdi şunu da unutmamak lazım. Siz internet üzerinde bir ürüne, bir hizmete para ödemiyorsanız o ürün, o hizmet sizsiniz demektir. Çünkü mesela düşünün şimdi WhatsApp parasını nereden kazanıyor gelirini?
Kazanmıyor.
Yani bir reklam gösterimi var mı? Abonelik sistemi var mı? Peki bu kadar sunucu maliyetini nasıl karşılıyor?
WhatsApp para kazanmıyor.
Bu kadar işte yazılım nasıl çalışıyor? Bu para nereden geliyor?
Para kazanmak zorunda değil ki o şirket.
Ama kazanmak zorunda değil de harcamak zorunda da değil. Niye harcıyor o kadar parayı o zaman kazanmayacaksa?
Facebook reklamlarına yatırım için.
Mark Zuckerberg
Nasıl?
Güvenlik işlemleri
Ya veri satıyor da diyebiliriz kısaca.
Satıyor ya.
Bakın bu tekrar söylüyorum, bir ürünün içi, bir ürün için para ödemiyorsanız ürün sizsiniz demektir. Tamam. Yani o işte mesela marka değerini arttırıyor. İşte mesela abone sayısını arttırıyor. O abone sayısını niye arttırıyor? Çünkü siz para ediyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Veya verisini satıyor. Niye satıyor? Siz, çünkü sizin veriniz para ediyor. Yani ürün sizsiniz netice olarak. Değiş, değişmiyor. Şimdi dolayısıyla e, burada şunu görmek lazım. E, başarılı projeler, bakın Silikon Vadisi'nde yatırım, en çok yatırım alan projelerin e, değişik özelliklerle inceleniyor. Özelliklerinden bir tanesi. Farklı özellikler var ama içeriği üretmeyen projeler. İçeriği kullanıcıya ürettiren projeler. Mesela bakın Facebook ne kadar içerik üretmiştir? En başarılı bilişim firmalarını sayın mesela. Mesela Microsoft kendisi üretiyor. Gerçekten yazılım üretiyor adamlar değil mi? Windows onu üretmişler mesela. otuz dört milyon satır kod var Windows onda. Adam yazmış oturmuş takır takır yazmış. Bu bir üretim. Ama Google içerik üretiyor mu? Arama motorunu düşünün mesela. Bizim web sitelerimizi alıyor, bize satıyor. Biz, o kendi ürettiği bir içerik değil o yani. Facebook arkadaşının ürettiği içeriği sana satıyor. Twitter gene aynı şekilde başkalarının ürettiği içeriği başkalarına satıyor. Dolayısıyla mesela bu başarılı projelerin ortak özelliklerinden birisi. Günümüzde daha hızlı başarılı olan, daha hızlı parlayan projelerde genelde içeriğin firma tarafından üretilmediği projeleri görüyoruz. Şimdi dolayısıyla burada mahremiyet de devreye giriyor. Bizim verimiz ne kadar bizimdir, ne kadar o firmanındır. O firma ondan ne kadar kar elde edebilir. O firmanın kazandığı o paranın bir kısmı da benim olmalı. Çünkü ben üretiyorum o içeriği. Bunu söyleyebiliyor musunuz? Ve buna bağlı olarak tabii o bilgiyi kimin göreceği, o bilginin üzerinden neler üretilebileceği. Yani şu anda mesela şunu söyleyebilirim size. İnternet üzerinde yapılan aramalarla, sadece Google'da yapılan aramalarla Türkiye'de önümüzdeki iki yıl boyunca hangi ilacın daha fazla satılacağını tahmin edebiliyorsunuz. Adam başım ağrıdı diye arıyor, bir tahlil yaptırıyor bir yerde, bu tahlil sonucu ne anlama gelir diye arıyor. Bir sürü böyle arama yapılıyor. Bu aramalarla mesela tutup siz e, yıllara göre hangi ilacın satılacağı ile ilgili tahminde bile bulunabiliyorsunuz. Mesela şu resmi gören var mı bilen ne olduğunu? Biraz çözünürlük bozuk ama gerçi şey İstanbul'da belki İzmir için yeniden hazırlamam <laughs> gerekirdi ama bu İstanbul'un haritasına benziyor. Yani şurada adalar var mesela. Şurası Marmara Denizi. Şurada Boğaz var. Şurada ikinci köprü yolu var. İstanbul'u bilenler için daha anlamlı olacaktır. Bakın bu herhangi bir hava görüntüsü veya uydu görüntüsü falan değil. Bu sadece tweet atılan noktalar. Tweet atılan noktalar birleştirilmiş, işte bir, birkaç saatlik bir tweetten bahsediyoruz bir de. İnsanlar nerelerdeyse onlar çıkmış işte adalarda, işte yol üzerinde tweet atanlar vesaire. İnsanların nerede olduğu. Mesela bakın şurası daha çok İstanbul'un iş merkezlerinin olduğu yerdir. Bilenler bilirler işte Maslak tarafları veya şey tarafları. Büyükdere Caddesi. Şimdi Twitter yapan insanların niyeti insanlar nerede yaşıyor bunu bulalım değildi. Twitter yapan insanlar mesajlaşma platformu hazırladılar. Ama bu mesajlaşma platformu bir bakıyorsunuz bambaşka bir amaca da hizmet edebiliyor. Buna NORA denilir. Non-Obvious Relationship Awareness. M I S bölümündekiler London and London'ın kitabını biliyorlar mı? O kitapta geçer mesela bu NORA. Okumadınız mı o kitabı? Yönetime girişi okudunuz ama bunları okumadık. <laughs> Peki. Şimdi mesela bu gözle görülmeyen bağlantıların bulunması. Tamam mı? Sizin elinizde veri var ve o veriden akla hayale gelmeyecek şeyler çıkartabiliyorsunuz. İnsanlar Google'da arama yapıyorlar. Google'daki aramayla ilaç sektörünün ne alakası var değil mi? Ama adam işte oradan onu çıkartabiliyor. İşte bunlar mesela, yani güvenlik dediğinizde işin çok farklı boyutları var. Onu söylemeye çalışıyorum. Sizin kişisel güvenliğiniz ayrı bir problem. Bir toplumun güvenliği, insanlığın güvenliği ayrı bir problem. Ve bunun dışında işte saldırılar var, değil mi? Deep web var, bir sürü karanlık işin boyutları var, para var. Bunlar başka problemler ve bunlarla ilgili çalışmalar devam ediyor. E, çalışıyoruz, hepimiz bunun üzerinde çalışıyoruz. Büyük veri üzerinde, güvenlik, veri bilimi üzerinde güvenlikle ilgili ciddi tehditler var. Ve ülkeler bunun için değişik tedbirler alıyorlar. Ama siber güvenlik e, dünyasında artık böyle işte oraya bir tane casus yazılım yerleştirelim, şey yapalım. Bunlar da para ediyor ama daha büyük para eden şeyler o veriler üzerinden çıkartılan gizli bilgiler, işte bunun gibi. Yani şunu kullanarak işte siz ülkenin neresini bombalayacağınızı nokta koordinat olarak bulabilirsiniz veya ne yapacağınızı bulabilirsiniz. Bir salgın hastalık olduğunda en ilk nerede görülecek, nereye yayılacak? Türkiye'de bir salgın hastalık olduğunda ilk hangi ülke etkilenecek? Hangi ülkede salgın hastalık olursa Türkiye daha büyük risk altında mesela, bunu çalışabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Buna benzer bir sürü şey size söyleyebilirim. Ee, güvenlik anlamında. Çünkü güvenlik çok büyük bir boyut, çok büyük bir çatı. Onun altında çok fazla şey var. Böyle birkaç tanesinin başlığını açmış olayım. Gene bunlarla ilgili soru gelirse detaylandırırız.